الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده وحبيبه أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم مسلمون قال الله تعالى في كتاب كريم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة وعلى الله الشديد العقاب صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الناس إذا رأوا طالبا فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمه الله بعقاب منه. صدق رسول الله فيما قال ذلك ما قال. جمعه مبارك رسول kardeşlerimizin. Bugün fert toplum ve insanlık olarak ağır bir imtihandan geçiyoruz. Hak, hukuk, ahlak, vicdan ve merhamet gibi insanın insan yapan değerler işgalci zalimler ve destekçileri tarafından ayaklar altına alınmaktadır. Filistinli kardeşlerimiz yaklaşık bir asırdır kendi vatanlarında baskı, esaret ve zulüm altında yaşamaya mahkum edilmiştir. Bugün de gazete kadın, çocuk, yaşlı demeden dünyanın gözü önünde büyük bir soykırım gerçekleştirilmektedir. Aziz ünlüler, eşi görülmemiş bu soykırımı gerçekleştiren gözü dönmüş camiler cesaretlerini ümmeti Muhammed'in suskunluğundan ve ağırlığından almaktadır. Oysa yüce dinimiz İslam bizleri vahdete çağırmaktadır. Birlik olmaya, birlikte hareket etmeye davet etmektedir. Sadece dualarımızı değil, bilgimizi, gücümüzü, maddi ve manevi imkanlarımızı birleştirmemizi istemektedir. İstiklal şairimiz bu hususu ne de güzel ifade etmektedir. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Ey insanlar! Yaşanan bu vahşet sadece Müslümanların değil, bütün insanların ortak sorumludur. Dünyanın gözü önünde gerçekleştirilen cinayetlere seyirci kalmak, hatta destek olmak, bütün insanlığın ayıbıdır. Zira, kendilerini diğer insanlardan üstün tutan, yeryüzünü, özel büyükleri gören zalimler, sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın geleceğine kastetmektedir. Ülkemiz, dinimiz, dilimiz, ırkımız ne olursa olsun böyle bir takdiyama karşı çıkmak insan olmanın gereğidir. Zulüm nerede işlenirse işlensin, zalime bu demek insan olarak hepimizin mesuliyetidir. Çünkü zulme rıza göstermek de zulüm. Kıymetli kardeşlerim, hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. İçimizden sadece zulmedenlere dokunmakla kalmayacak olan bir musibetten sakının ve bilin ki Allah'ın cezası çok şiddetlidir. Hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İnsanlar zalimin zulmünü görür de ona engel olmazsa Allah'ın onları genel bir azaba uğratması kaçınılmaz. Bu ayet ve hadisten anlamaktayız ki masum canlara kıyan katillerin zulmüne karşı durmazsak ateş tüm dünyayı saracak. Kimse güvende olmayacaktır. Çocukların bombalar altındaki çığlıklarını duymazsak herkesin canı yanacaktır. Unutmayalım ki herkesin her zaman kötülüğe engel olmak için yapabileceği bir şeyler mutlaka vardır. Zulme engel, mazluma umut olmak için çaydır için zor üstlenelim. Elimizle, dilimizle ve kalbimizle ne gerekiyorsa yapalım. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Kim bir kötülük ve haksızlık görürse onu eliyle düzelsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa diliyle düzelsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buz etsin. Aziz Müslümanlar kadın erkek genç yaşlı her birimiz dünyadaki tüm son bulması için sorumluluklarımızı yerine getirelim. Hazreti İbrahim'in ateşini söndürmeye giden kanın canı salih, hakkın yanında, batılın karşısında yer almaya devam edelim. Bizler inanıyoruz ki bu zor günler elbet sona erecektir. Zalimlerin huzurunu mutlaka bitecek, mazlumların yüzü gülecek, zafer inananları olacaktır masolların umudu olan aziz milletimiz ümmet bilinciyle dünyamızı yeniden barış yurdu haline getirecektir. Kutbemi bir ayet-i kerime ile bitiriyorum. Rabbena fiyo aleyna sallahu ve sebbit akdamena ben zuhne alel kavmi Rabbimiz bize sabır ve dayanma gücü ver ayaklarımızı senin yolunda sabit kıl. Kafirlere karşı bize yardım eyle. Ela inna